mm <laughs> Olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Ve zorlu mücadele şimdi çok hızlı bir gol. gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top direği yaladı. <laughs> gol! İyi vurdu. Top geçilmiyor. Harika savunma. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Alta doğru vurdu döndü. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Sahada gol baslıya başladı. Çivi gibi çarptı. Topu sektirerek adeta Arza kendi attı. Çekişme hat safhada. Durum 3-3. Rakibinin altından gol peşinde. Oyuncuların gol gol gol. Golü üstten arıyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafayla şut çıkardı. Maç başından beri rakibine oynuyordu. <laughs> Müthiş karşıladı. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. <laughs> Beraber 1 geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vurdu. maç 5-4. Her şey henüz bitmedi. Direkleri dövüyor. Bunu da kurtardı. Gol! <laughs> Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maç şimdi <laughs> 6-5. Rakibini şaşırtmak için çivi gibi çarptı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman Küçük kale bastı ama yine de gol oldu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top ağlarda ve gol. Yukarıdan gol peşinde. Yok mu? Maçın bitimine Oğuzhan işte gol. İşte gol. Sürekli 90'ı görüyor. Son saniyeler. İyi vurdu. 90 saniye sona erdi. Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kılpa. Her iki oyuncuya başarılar. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. İlk gol geldi. TV ayarlarınızla oynamayın maç devam ediyor. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Havadan vurdu. <laughs> gol, gol, top filelerde. Maç kaldığı yerden devam ediyor. Bunu <laughs> <Golü> engelledi. <gülüyor> <gülüyor> bir golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. <laughs> Akıl dolu bir vuruş. Süper güçlerini sona saklayarak farklı düdükle birlikte maç bitiyor. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik. et çıkıyor. Bakalım kim önce davranacak. Topka. Hayır hayır tribünler kızgın kendi kalesine attı. Yerden bir şut. Güzel bir kafa vuruşu. Top kötü yere gitti. Havadan vuruş. Yerden gol için. Gol geldi. Gol geldi. Oradan golü var. Süper kurtarış. Rakibi sahasına bekliyor. Panter kesildi. Yerden yuvarladı. Bu golü şapka çıkar. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Ceza sahasına doğru. O nasıl bir şut. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maç 3-3. Yine alt tarafa doğru vurdu vücudunu siper ediyor adeta. Maçı yarıladık. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Kalesini mükemmel savuruyor. Maçta çekişme var. Bir iki oyuncu da vazgeçmiyor. Direğe çatop ve gol. Top fitil ateşlendi. Bir gol. Kaleci kalesine geçti. Klon geldi. Maçın son 30 saniyesi. Allah'ım gol. Ters yönle yönler şaştı. Şimdi topu görmedi. ...ateşle ağları deldi. Büyük kafa zaman. Büyük kafa kullandı ve şimdi kale büyüdü. Topu direğin Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol. Havadan vurdu. Gol, gol, gol. <laughs> Kafasıyla vurdu. Mükemmel bir gol. Yukarıdan gol peşinde. O nasıl bir şut. Maçın son düdüğü yaklaştı. Top havarda ve gol. Üstten gol peşinde. Son saniyelerde gol arka gollerle. Klon geldi, işler karıştı. Yok böyle bir gol. Bam bam bam. Ateş. Maç sona erdi. sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Topu sektirerek adeta zamanı ortalan Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Allah'ım gol. Ayağının içiyle vurdu. Kafa vuruşu geldi. Maç şimdi. 1-1. Yerden gol arıyor. Kalesinde devleşti. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Havadan vurdu. Kafasına vurdu. Gol gol top filelerde. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonuna sattı. Yok böyle bir gol. Güzel çıkardı. Maçı yarıladık. Savunmaya çekildi. Gol geldi. Gol geldi. Ceza sahasına doğru. Fark çok mükemmel bir kafa. Süper Güçler oyunun gidişatını değiştirdi. Top ağlarla buluştu. Üstten gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Topu kafasında sektiriyor. Maçın bitmesine gol, gol gol. Süper Güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? İşte son düdük. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu